Vertigo bir hastalık değildir. Vertigo bir hastalık sonucunda oluşan bir semptomdur. Yani ortaya çıkan bulgudur. Bir kişi size başım dönüyor diye geldiğinde evet işte o kişide gerçekten vertigo var mı yok mu diye araştırmak gerekiyor. Bu semptomu ortaya çıkaran hastalığın tanısını koymak çok önemli. Bu hastalıkların en büyük kısmını iç kulakta bulunan denge organımızdaki bazı patolojiler ortaya çıkarmakta ama bunun dışında santral sistemimiz dediğimiz beyin beyincik bölgesindeki bizim denge sistemimizin santral kısmını oluşturan bölgedeki hastalıklar da yine vertigo nedeni olabilmekte. Bunun dışında gözle ilgili problemler, beyin omurilik bölgesindeki bileşkede ya da boyun bölgesindeki rahatsızlıklar, sistemik hastalıklar, bazen bir kalp hastalığı, bazen ritim bozuklukları, bazen şekerdeki düzensizlikler de yine kişide baş dönmesi semptomunu ortaya çıkarabilmektedir. Tekrar ediyorum, vertigo bir semptomdur, bir hastalık ismi değildir. Önemli olan vertigoya neden olan hastalığı teşhis etmektir.